Bugün sizlerle birlikte hileli Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Çarkımız da var. Ceza da alacağız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ama hesabımda her şey var. Ama aksesuar falan yok. Onları çıkartacağım. Nus Brawl Stars'ta. Arkadaşlar durduruyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar bakın. Yıldız güçleri de var. Arkadaşlar başlıyorum. Çıkmadı. Yine basıyorum. Çıkmadı, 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 çıkmadı. Tamam. Arkadaşlar bakın şimdi. Böyle biliyorsunuz. Brawl Pass'i yatırdınız mı? Brawl Pass'i yatırdım ben. Arkadaşlar bunların şansı yok.
El Primo! Let's go!
Arkadaşlar dostluk maçına giriyorum. Arkadaşlar ceza yaptıracağım bir kişiye. Başlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çevirdim. İnşallah ben çıkarım. Hayır abim çıkmazsa Zal çıksın. Ön üst. Arkadaşlar Azal ablamız Azal'a söylüyorum hemen. Arkadaşlar duruyorum hemen geldim. Arkadaşlar ceza verdi, 4 mega kutu açmışım. Çıkmadı. Çıktı arkadaşlar. Yok çıkmadı.
Arkadaşlar çok mega kutu açmışım. Olsun. Arkadaşlar şimdi aksesuar bile çıkması için şunları güçlendiriyorum. Kiko.
Let's go. Come on. Turbo time.
Kim ben?
3, 2, 1, blast off! Sorry, didn't see you there.
Önce bu bunda yok değil mi?
I am guided by the
Ama bu.
I'm gonna catch you! So many cool brawlers!
Arkadaşlar bu botlardan kimse.
Ver, vereyim ceza gel.
Evet.
Kostüm alınabiliyor mu?
Yok.
Of kostüm alınamıyorsun. Ne yapıyorsun? Tüm karakterler açık mı?
Aksesuarlar açık değil. Aksesuar var.
Allah'ım ya. Bunun videosunu niye çekiyorsun sen, salak mısın?
Ya sen ceza ver oynamalı. Mega kutu açtı.
İyi ver. Bir tur ben oynamak istiyorum.
Tamam. İstediğin karakterler arka.
Vah vah vah, daha 5'te.
5 kupayım.
Kusacağım. Mal ya, korktun mu? Mal diye
Arkadaşlar.
belki demedim bu arada. Yusuf'a dedim.
Kendine baktın mı özürlü.
Arkadaşlar Hazabam çıkmıştı, o da oynamak istedim.
Tabii ki de Colette'yi seçeceğim yani. Colette de çok güzel.
Ağam çıksa celimi okurdu. Bunlar harbi bot.
Salağa bakar. Ah vah vah.
Botları ben tekte alıyorum.
Evet.
Yani.
Hileli'de yenildik ya, hatırlamıyor musun?
Hilelidir ama savaş topunda bak.
Yok.
Çünkü 3 kişilerdi.
Evet biz iki.
Siz kaç kişiydiniz?
İki. Hatta bizde çok karakter yoktu. Neyse.
Öldü.
Bana Leon.
Öleceğini kim dedi sana?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Öleceğim, tek atıyor.
Abone olmayı da unutmayın.
Belki bu videoları atıyorsun gel.
Benim videoma da like atın. Pro Kral 55.
Vah vah vah, sakın abone olmayın lan.
Olun olun.
Arkadaşlar olmasın, bizi geçmesin kupada.
Evet. Olmayın sakın.
Abone olursanız ben size 2000 taş alacağım.
Yalancı.
Botları alabiliyorum. Ne kadar güzel.
Arkadaşlar yalan atıyor. Kendi hesabında bile yok.
Var.
Arkadaşlar.
Tara lan gel buraya lan.
Kendi hesabımda 10.000 var.
Tara lan. Tara lan.
Yalancı.
Vah vah vah. Eziklere bakın. Aldım bile.
Koltuğum bile var.
Şimdi sana bunu açıyorum.
Ajan Colt. Ajan Colt.
Ay ne aldık kanka?
Ana çok güzel köpek.
3 yazdı ve hiçbir şey çıkmadı lan.
Yok hayvan var. Her neyse araya geçelim.
Aksesuar çıkana kadar kutu açacağım.
Tarihin köpeğini görseniz vallahi.
4 yazdı. Ve hiçbir şey çıkmadı.
Ne var mı?
Berk gel buraya. Pişt, gel.
Evet.
Yıldız gücü veya aksesuar çıkana kadar mega kutu açacaksın.
Ama çıkmıyor. Şimdi senin cezan şey bitti.
Ben açabilir miyim?
Şimdi abime.
Yo ben cezam ver.
Daha o kadar yok.
Yok ya. Şimdi kim ceza verecek bakalım, ben bir tur oynadım Colette ile.
Arkadaşlar girdim.
Allah'ım inşallah.
Abim inşallah gelmez arkadaşlar.
Derya, Hazal, Yusuf, Yiğit, Berk. Kendine ceza mı vereceksin?
Evet çok az.
5 kişi. Allah'ım inşallah yine ben çıkarım dedim ve Yiğit.
Hayır. Hayır 4 yıl.
Yes be.
Evet.
Brawl Stars'a gir.
Hileliye.
İstediğim karakterle oynayacağım ama.
Tamam.
Oh. Dostluk maçı oynamadan olmuyor mu ya?
En sevdiğim karakteri alacağım.
Dostluk maçı oynamayın.
Leon mu?
Oynayacağız.
Ne?
Lu.
Lu.
Search search.
Arkadaşlar abimin video kanalına da like atmayı unutmayın.
Colette. Benim de vardı ama sildim.
Benim de var.
Arkadaşlar
Ama yine de bana abone olmak isteyenler John Cook 1997.
Yusuf'a abone olmayın.
Birinci olursam yine oynayabilir miyim?
Benimki
Hayır.
Pro Kral 55.
Arkadaşlar Yusuf olmayın. Like atmayın.
Belki olmayın.
Abi.
Belki olmayın.
Abim oynuyor abim.
Belki de olmayın.
Abim oynuyor.
Çıksana.
Ya susun az, abim oynuyor arkadaşlar.
Ya çıksana. Dostluk maçı oynamadan dursana.
Belki abone olmayın arkadaşlar.
Niye? Sana olmasınlar asıl.
Sana olmasınlar.
Arkadaşlar sakın olmayın onlara. Abim olun ama.
Buna da olma. Yabancı yabancı.
Yusuf gitsene kavga edeceksen.
Ne?
Arkadaşlar keşke abim gelmeseydim. Berre gelsin daha.
Ha ben hiç ceza vermezdim.
Verirdim.
Ne hoş duruyor.
Arkadaşlar bu arada bu gerçek Brawl Stars güncellendi bizde.
Hayır.
<laughs> Şaka lan.
No.
Gerçekten mi?
Biz söyledik.
Hiç bilmiyordum.
Adamlar sıkmıyor lan. Adamlar sıkmıyor.
Çünkü bebekler.
Evet.
Lobi yapayım. Sıkan adamlar çıksın. Ya ben lobi yapayım mı?
Oo, ultisi çok iyiymiş lan.
Evet.
Ya lobi yap.
Öldür. Hayır.
Oha, ben bile birinci oldum.
Az ben hemen bununla oynamak istiyordum.
Bana ne?
Aynen, normal oynayalım.
Hayır.
Az bak, az bak, az bak.
Hayır. Hayır ya.
Az normal oynayacağım. Bak şimdi.
Of, niye saniye var bunda?
Ne olursa olduğu için.
Ceza versene o.
Elleme.
Arkadaşlar ben yine oynuyorum.
Sana ne?
Benim tabii.
Çünkü hile <laughs> oldu.
Bak elliyor.
Çünkü yenildi, evet.
Abi şuraya gel.
Ama arkadaşlar ben gerçek adamları istiyordum.
Aa!
Ve Mortis geçilemez gerçek adamlara.
Crow işte.
Leon.
Sen de.
Leon. Tara.
Sen de.
Tara.
Spike'la hiç oynamamıştım. En iyileri.
Frank.
Hiçbiriyle oynamamıştım.
Ama etkinliğe göre karakter çek.
Sana mı soracak?
Burada başlatırsa Piper. Burada da. O yüzden Piper.
Çok Piper.
Çok çok Piper al, evet.
Ben kendi sevdiğim Piper aldım.
Aynen. Bu mu?
Ha.
Ben bunu.
Çok o.
Bu.
Bu.
Aynen. Ben bunu alacağım.
Bunu neresini seviyorsun? Çipçil çok kötü.
Bu
Çok güzel bence.
Çipçil.
o tamam, her yerde çimen var. Çimen için uygun.
Çok Piper alsaydın da o çok tatlı.
Aksesuar. Aksesuar. Aksesuarı seçemedim.
Bana ne daha oynuyor?
İnşallah girmez Allah'ım.
İnşallah girer.
Allah'ım inşallah girer.
Aksesuar yanlış.
Ne yapayım?
Nasıl buldun aksesuar?
<laughs>
İnşallah girmez.
Bana da
Aksesuar nasıl yakışırdı lan?
İnşallah girer.
Nosbrau yükleyin.
Arkadaşlar girmedi.
Aksesuar kötüymüş zaten, en iyisi.
Allah'ım lütfen Yusuf çıkmasın.
Niye girmiyor?
Allah'ım lütfen Yusuf çıkmasın. Bana o kadar acı çektirecek belli değil.
Sen oynamıyorsun ki.
Çok çektireceğim hatta.
Yusuf oynayacak.
Aynen. Çok çektireceğim.
Ben sana 100 tane mega kutu açtıracağım.
Berk birinci olursam bir şey açacağım.
Hayır. Hayır. Ne?
Bir şey açacağım. Mega kutu.
Tamam. O aç girmiyor.
<laughs> Olmuyor dostluk maçına girsene.
30 tane. 30 tane.
Gir, bu normal oyuna girmiyor.
Yok ya.
Giriyor.
Girmiyor bak.
Benimkinde çok iyi gidiyor.
Girmeyecek.
Benimkinde
Girmeyecek diyenler elini buraya koysun.
Bu ne lan?
Dövme.
Bende de var.
Nasıl yaptın bunu?
No.
Girmeyecek.
Kınadan mı? Berk'te yok dövme.
Girdi.
Vardı, sildik. Ay geçti. Bak
Girdi.
Pro'ya girdi.
şurada bak yazıyor.
Of.
Ya burada Piper çok kötü.
Piper. Ah vah vah, ben hayatımda bu kadar şey görmedim. İzleme sayısı vah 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 çok.
Adamın karı vardı.
Nasıl bile bu kadar izlemiyorlar? <laughs>
Onu zıpla. Lan zıplamadı. Nasıl?
Bende de öyle oluyordu.
Bastın mı Berk? Ben gördün değil mi bastığımı?
Şöyle bas.
Hadi işte bin kez basıyorum. O ölmüştü ama hile.
Hadi görev ver.
Hile sayarım.
Hayır. Hayır.
Hile sayarım.
Hayır.
Berk'in videosuna sokayım. Berk'e abone olmayın lan. Bu videoya abone olmayın. Berk'in videosuna sokayım.
Ceza ver hadi.
Brawl Stars. Arkadaşlar berre çıktı.
Bu kanala abone olmayın lütfen.
Arkadaşlar olun nasıl?
Olmayın.
Berre ne cezası açayım?
Arkadaşlar bu botun kanalına abone olmayın. Çünkü
Arkadaşlar hikayeler hikayeler.
hep Nils Brawl oynuyor zaten bot.
Ya.
Kendi Brawl Stars'ında sadece kötü karakterler var. He he.
Search var.
Search.
Amber var canım.
Tamam, bende de Leon var.
Arkadaşlar.
He he.
Ay Leon var diyorum. Bende de Lou var.
Olsun. Amber
Arkadaşlar.
Olsun, Search var.
Arkadaşlar dur.
daha güzel.
Amber hiç yaramıyor.
Ya he he.
Arkadaşlar video bitiyor. Arkadaşlar burada.
Aynen.
Lula.
Arkadaşlar abone olmayın.